O hepinize sayın seyirciler, bugün sizinle Roblox oynuyor.
Senin arkadaşlarının yanına uğradım. Oradan döndük geldik.
Çınar oynayacak mıyız? Seni bekliyoruz. Dur ya. <laughs> Şu an şey. Tamam biz zaten.
Ya aga ya bir kanka ya. Kanka. Ya kanka beni aramasana, video çekiyorum da. Ben video çekiyorum da.
Kanka.
Videoda. Çağrı şu an videoda.
Kanka ben 2 dakika ablamı arayacağım. Ona bir tane kod gelecek. O kodu gireceğim. Sonra o koddan da şey yapacağım. YouTube hesaba gireceğim. Sonra YouTube hesaptan da sana <laughs> abone olacağım.
Hadi bak. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Sen ayakta kalsana.
Oğlum ben nereye?
Biliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Bugün Roblox oynuyoruz. Bakın Roblox oynuyoruz.
Sen yakalayamadın. Hadi.
Aga ya.
Atıyorum.
Arkadaşlar. Zaten krampon var bir de ya. Çok sırt atılıyor. Arkadaşlar giriyoruz. Spiderman. Bu ne lan? Ne lan? Ne lan?
Ne oldu?
Evet arkadaşlar, yanıma şu anda bu geldi. Velat geldi.
Karakteri nasıl lan?
Bak şöyle. Güzel mi?
Kız mı yaptın?
Hayır, erkek.
Kız gibi göründüğü
Yok. Kız gibi değil bence. Bak. Şimdi adamı uçuracağım. Adamı kışkırtacağım.
Adı ne?
Hazır mısın? Bak adamı uçuruyorum. Adamı uçuracağım. Bak adamı uçurdum.
Sen de Zümra o mu?
Evet arkadaşlar, videomuza devam ediyoruz. Bak, şunu uçuracağım.
Bir git.
Dur. Bakabilir miyim bakayım? O kim?
Bak. Bak uçurayım mı?
Dur o kim?
Bak iyi izle bak uçuracağım. Bak nereye gidiyor adam.
Oğlum ismin ne oyunda? Bakayım bir.
Max cıvızı bak. Bak şu.
Mak cıvız du su. İstek atabilir mi sana?
Evet. Atabilirsin. Bak adamı uçurdum.
Dur. İlk önce bir bana istek atsana.
Ya bir dakika hayır. Şu an olmaz bak adamı uçurayım mı?
Tamam. O zaman bir 3 dakika sonra istek at.
Adama tek at.
Olur mu?
Tamam. Bir dakika. Ya hayır.
Neyse. Oğlum sessiz bir yer bulalım.
Hayır.
Berra gidiyor. Berra gidiyor.
Hoppa. Sen de şöyle gel. Annem bak benim pozisyonumdaki gibi şöyle. Gel şöyle. Bak adamı uçurayım mı?
Ha kaçıyor.
Bak adamı uçurdum. Adam yok oldu.
Tamam sen de. Ben de aşağıdayım. Bana ne bana ne?
Anne sen kesin.
Bana ne bana ne?
Bak sana çok değişik bir şey göstereceğim. Göster. Ay. Bak bu çok değişik. Kim yaptı onu? Sen. Vallahi uçururum bak. Gördün mü adamı?
Hı hı.
Adam yok oldu. Bak şu çok değişik. Aa! Çıkmadı şu.
Valla.
Aha. Bak çok değişik bak. Nasıl?
Bir istek atsana.
Tamam. Birkaç dakika sonra dedin ya.
Ha doğru. O zaman bir dakika sonra.
Tamam.
6 olunca.
Bak bu kılıç var ya adamlara tek atıyor.
Valla.
Evet. İstersen göstereyim. Gel gel gel.
Oğlum sen oynasana.
Gel yavrum. Bak. Oh! Tek attı.
Samet mi?
Bak adamı uçurdum. Bak. İyi izle bak.
Dur ben hemen geliyorum.
Hoppa ya.
4 dakika var anne.
Ana bu ne? Ya bu ne ya? Bu ne? Çok kötü. Ya bu çok kötü. Bak adama ne yapacağım? Vallahi beni onu öldür, ben seni Bak bu kılıçla sana tek atarım.
Oğlum.
Şöyle geçsin. Bir dakika bak hızlı olayım mı?
O.
90. Bak. Nasılım? Ya bir git. Adamı böyle uçururum işte ha.
Tam 6 oldu istek at.
Hoppa.
Oldu oldu.
Tamam arkadaşlar şimdi. Arkadaşlar.
Bana istek atacak.
Evet arkadaşlar bakın. Şu veli de arkadaşlar. Şu veli de.
Kaç friendim var?
10, 20.
He. Ezel de mi var?
Evet. Ne?
Durun.
Sen harflerini söyle.
X.
X. X.
X X.
X. X.
Bal ba hayır yok. Bal badem.
Ba badem.
Bal badem.
Bal. Ba.
Dem.
Dem. Hangisi?
Şu.
Tamam. Eve gelince kabul edersin.
Evet ya.
Evet arkadaşlar bu arada ben çok iyi bir oyun biliyorum.
Totiş miyim?
Bunda arama var. Bunda değil de şunda.
Biliyor musunuz? Benim Ahmet diye bir arkadaşım var.
Bakın arkadaşlar şunda adamları arayabiliyorsunuz.
İkisi de onunla
Bu da çok değişik. Bakın.
Arkadaşlar sanırım oyun açılmıyor.
Yo açılıyor.
Rating yazıyor da.
Tamam. Şöyle yapalım.
Acaba iner misin? Ben şu anda inmek
Kesin rating demez ya. Abartmayın.
Gel burada koşturmaca oynayalım. Beni yakala.
Orta parmak çekeceğim yemin ederim.